Oğlanın bir tanesi, annesinin kıymetlisi, annesinin en güzel oğlu, on yaşında. Televizyonda şu Sultan Süleyman'ın programını izlerken anne diyor, buldum diyor, ben diyor büyüyünce diyor padişah olacağım. Annesi de diyor ki neden oğlum padişah olmak istiyorsun? Anne diyor hiç sorma diyor. Bir sürü bir sürü bir sürü diyor cariyelerim olacak. Nasıl yani diyor annesi. İşte diyor birisi diyor elbiselerimi ütüleyecek, birisi elbiselerimi yıkacak, birisi yemeğimi getirecek, birisi ayaklarımı yıkacak, birisi hizmetimi görecek. Ama anneciğim diyor, bu kadar cariyenin içinde diyor, ben seni asla bırakmayacağım. Akşam yatarken de seninle uyuyacağım. Tabii kurnaz baba dinliyor olayı. Annesi nasıl yavrum diyor, sen diyor büyüyeceksin, padişah olacaksın, onlarca cariyen olacak ama sen yine benimle yatacaksın. Hiç olur mu diyor bu iş. Oğlan diyor yok diyor, ben bilmem, ben seninle yatacağım. Peki oğlum diyor, bu cariyeler kiminle yatacak? <laughs> Dönüyor babasına şöyle bir bakıyor. Onlar diyor babamla yatsınlar. Babası birden şöyle hareketleniyor, dikiliyor hemen tebessümle. Annesinin gözleri açılıyor böyle oğlana. Babası başlıyor. Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa.